Durun ve bu anı durdurun. Çünkü 17 Şubat Salı günü saat 15.13'te gerçekleşecek Kova Güneş tutulması hayatınızda son 19 yıldır çözemediğiniz ne varsa onu kadersel bir düğümle çözmeye geliyor. Bu hafta sadece gökyüzü değişmiyor, ruhumuzun anayasası yeniden yazılıyor. Eğer o bitmek bilmeyen kısır döngüden çıkmak istiyorsanız Ramazan'ın ilk sahuruyla mühürlenecek bu muazzam haftanın şifrelerini şimdi birlikte çözüyoruz. Hazırsanız 2026'nın gerçek başlangıcına hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, Mevlana der ki, kader yolun kendisi değil, yolculuğun kalitesidir. Bu hafta yolculuğumuz biraz sarsıntılı başlıyor ama sonu selamet. 16 Şubat Pazartesi sabahı Güneş ve Uranüs arasındaki o sert kare açı bizi eskiyi yıkmadan yeniyi inşa edemezsin diyor. Finansal piyasalarda ve kalbimizde ani dalgalanmalar olabilir, sakin kalın. Salı günü ise o meşhur tutulma günü saat 15 ile 17.09 arası ay boşlukta. Bu iki saatte sadece susun. Mevlana'nın dediği gibi sükutun da bir sesi vardır. O ses size kaderinizin yeni rotasını fısıldayacak. Pazartesi gece Merkür-Jüpiter üçgeni ile zihnimiz açılırken 21.09'daki Ay-Mars kavuşumu trafikte ve dilde fren diyor. Salı günü 15.13'te Kova'da güneş tutulması. 17.09'da Ay balığa geçince sular durulacak. Asıl şifa başlayacak. Çarşamba Venüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu kadersel aşkları kapımıza getirebilir. Akşam Güneş balığa geçiyor. Gece Ay Merkür kavuşumuyla ilk sahura kalkıyoruz. Dualarınız Jüpiter'in koruması altında. İyi ki doğdunuz balık burçları. Perşembe Ramazan'ın ilk günü. Gece Satürn ve Neptün kavuşuyor. Yıllardır kurduğunuz o hayaller artık ete kemiğe bürünüyor. Cuma Satürn-Neptün kavuşumu kesinleşiyor. Ciddiyetle sistem kurma vakti. Cumartesi Ay Koç'ta, hilal fazında. Artık o beklediğiniz adımı atma zamanı geldi. Pazar Venüs-Jüpiter üçgeni ve Mars-Şiron desteğiyle haftayı tam bir bereketle kapatıyoruz. Şimdi gelelim bu dev açıların hayatımıza getireceği kadersel öngörülere. Koç, Satürn Neptün senin burcunda. Hayatının en büyük sorumluluğunu alıp bir hayalini gerçeğe dönüştüreceksin. Yeni bir sen doğuyor.
Boğa, kariyerinde Uranüs depremi var. Beklemediğin bir iş teklifi veya radikal bir istifa seni asıl refahına kavuşturacak. İkizler, hukuk ve yurt dışı kapıların zorlanıyor. Merkür Jüpiter desteğiyle kilitlenmiş bir davan veya vize işin mucizevi bir şekilde çözülecek. Yengeç, miras ve ortak kazançlar, Jüpiter seni koruyor. Eline toplu para geçeceği ve borçlarını yapılandırabileceğin bir hafta. Aslan, ilişkilerde tutulma. Maskeler düşüyor. Hayatındaki kişinin gerçek yüzünü göreceksin. Bu bir özgürleşme hikayesi. Başak, iş ortamın ve sağlığın. Venüs karşıtlığıyla kadersel bir ortaklık veya evlilik teklifi alabilirsin. Kalbini dinle. Terazi, aşk ve yaratıcılık. Kalbi boş olanlar için kadersel bir karşılaşma kapıda. Projelerin ses getirecek. Akrep, aile ve yuva, taşınma veya mülk sahibi olma kararı alabilirsin. Geçmişin yüklerini bırakıyorsun. Yay, Lilith karesine dikkat. Bir dedikodu canını sıkabilir ama Mars Şiron desteğiyle haklılığın kısa sürede kanıtlanacak. Oğlak, finansal çıkış. Satürn Neptün diyor ki disiplinli olursan kalıcı bir servet kuracaksın. Yatırım zamanı. Kova, senin devrimin. Kendini baştan aşağı yenileyeceksin. Fiziksel görüntünden hayata bakışına kadar herkes seni konuşacak. Balık, Güneş burcuna geçiyor. Kadersel bir uyanış yaşıyorsun. Yıllardır beklediğin o mucize bu hafta sahur bereketiyle kapını çalacak. Sevgili takipçilerim, bu haftanın günlük reçetelerini, gün gün esmalarını ve özel olumlamalarını her sabah paylaştığım short videolarında sizinle paylaşıyorum. Sakın kaçırmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorumlara kaderimin en güzel ihtimalini yaşıyorum yazmayı unutmayın. Sahurunuz bereketli, tutulmanız şifalı olsun. Haftaya görüşmek üzere. Aşkla kalın.